Evet arkadaşlar, benim R T V ikiden aldığım kalıp silikonlarım. Bunların hepsini ben kendim aldım. Az önce orada göstermiştim kapılar, pencereler, işte minik kabaklar, kirpi. Ee, şimdiki aşamada kalıbını almak istediğim objeyi böyle bir plakanın üzerine yapıştırıyorum. Bu üç bölümlük bir M D F. Kardeşim kesiyor sağ olsun. Şöyle. Bunun üstüne koyuyorum objeyi. Çiziyorum kenarlarından. Neden? Ee, bunu eğer büyük bir işte yoğurt kabı, peynir kutusu gibi bir şey yapıştırırsam çok fazla R T V iki kullanıyorum. Bu R T V ikiyi az kullanmak adına böyle kalıbını almak istediğim ürünü çiziyorum plakanın üzerine. Sonra yapıştırıyorum. Daha sonra kırtasiyeden aldığım fon kartonu, kalın o fon kartonlarını biliyorsunuz. Onları böyle kenarlarından yapıştırarak geçiyorum. Buradaki amacım da çok fazla R T V iki kullanmamak. Çünkü R T V iki gerçekten pahalı bir malzeme. Ee, şimdi bunların hepsini kaplayacağım. Yani çevireceğim kenarlarını. Sonra R T V ikinin hazırlama aşamasında tekrar videoya devam edeceğim.